Merhaba arkadaşlar, biz bugün kurabiye yapacağız.
Kurabiye değil, yeni yıl çikolatası, çikolata.
Yeni yıl çikolatası.
Evet, biz internetten baktık arkadaşlar. Çok güzel bir çikolata. Malzemelerimiz de bu. Gıda boyası yeşil. Bu süsleme için Melisa almış kendisine böyle güzel güzel şekerler. Çubuk kraker.
Ben de bunu aldım, bu aldım, bu aldım, bu aldım.
Evet, poşet lazım olacak. Bir de beyaz çikolatamız. İçine gıda boyası koyacağız. Yeşil olacak. Yılbaşı ağacı gibi değil mi Melisa? Tamam, o zaman başlıyor muyuz? Bence başlayalım.
Açalım.
Aç aç aç. Aç kızım. Aç bakalım çikolatamıza. Anne de yardım etsin sana. Bir dakika, bir dakika. Aç aç aç. <gasps> Bak beyaz çikolata. Onu da poşetin içine koyuyoruz.
Evet.
Doğru mu? Temiz poşetin içine. Onu da çıkar. Bunu da içine koy.
O zaman ama çıkaramıyorum.
Çıkarırsın sen, yaparsın.
Ah, çıkardım.
İçine koyduk. Doğru mu?
Doğru.
Şimdi bunları çöplere atıyoruz. Babaya veriyoruz. Baba atıyor. Teşekkürler babası.
Bu ne?
<laughs> Hepsini birlikte yapıyoruz. Şimdi bunlar böyle biraz kırıyoruz. Kır sen de. Evet, kırdık arkadaşlar. Biraz kalın poşet olursa daha iyi olur. Çünkü neden? Biz bunu şimdi kaynar suya böyle bırakacağız.
Evet.
Eridikten sonra da şekil vereceğiz değil mi Melisa?
Evet.
Tamam.
Arkadaşlar
Evet, çikolatamızı eritiyoruz. Melisa bu işlemde yardım edemiyor. Çünkü çok kaynar suyumuz erimesi için çok kaynar su kullanıyoruz. O yüzden Melisa yardım ediyor annesi, babası. Siz de annesiz babasız böyle bir işlemler yapmayın, tamam mı? Değil mi kızım? Sıcak suyla oynamak olmaz değil mi?
ben Elif gibi yapıyorum.
Evet, evet. Biz arkadaşlarla bakıp arkadaşlara aynısını biz de yapmaya karar verdik. O yüzden bakın eriyor hepsi.
Yeni yıl, yeni var.
İçinde biraz var babası.
Hemen tuttum, getirip
Böyle yapalım.
Bunu böyle yesek
geliyorum.
Kalsın.
olmaz mı?
Yok, olmaz.
Ya kaşıklayıp yesek.
Gel Melisa, gel aşkım.
O da yeni yıl sayılır ya.
Şimdi babası içine bir de şey koyacağız. Gıda boyası yeşil.
Ha, o zaman siz yersiniz.
Ama şey yapacağız. Yeni yıl çikolataları.
Dubai çikolatası mı? Aman Allah.
Yok.
Ben şimdi yeni yıl çikolatası yeni yıl.
Tamam.
Aa, çıkmış.
Ne olmuş oraya? Kırılmış mı?
Aa, çıkmış.
Çıkmış mı?
Çıkmış.
Kim düzeltecek onu? Tamam Melisa, düzelecek, düzelecek.
Tamam, bakacağım bakacağım.
Bu da Melisa'nın telefonu. Ara bakalım. Sor, çikolatamız hazır mı?
Hayır, önce ben onu yapayım. Önce.
Sen ondan
Dolabı yapayım.
Oo.
Unuttum dolabımı.
Arkadaşlar bu eridim.
Dolabı ben.
Bayağı erimiş.
Dolabı.
O yüzden hemen başlıyoruz.
Baba biz yeni çikolatası yapıyoruz.
Evet.
Şimdi de
al, telefonu tamir oldu annesi.
Tamam. Şimdi bunu koyalım.
Gingerbread şarkı yapıyoruz.
Oo, babası düzeltti.
Evet.
Baba yaptı annem telefonunu.
Jingle bell şarkısı.
Tamam. Melisa ne yapıyoruz şimdi?
Jingle bell, jingle bell, jingle şarkısını açtım.
Şimdi evet, çubukları açıyoruz. Ağaçlarımızın altında olacak. Tamam mı annem? 2 2 koyalım.
Ben de ver. Ben de ver.
Tamam, sana da verin. Yiyecek mi?
Evet, yiyeceğim.
Tamam.
Ama pasta yapıyoruz onunla. Niye yiyorsun sen?
Biz sadece deniyoruz babası. Güzel olursa sonra yeni yıla yakın bir daha yapacağız. O yüzden çikolatamızı alıyoruz. Bakar mısınız çikolata?
Oo, şu güzelliğe bak ya.
İçine
Bir kaşık ayırsana bana ya. Ben onu yiyeyim ya.
gıda boyasından ekliyoruz.
Evet. Gıda boyası ve
Ve karıştırıyoruz ve bakıyoruz.
Antep fıstık işte.
Yeşil çikolatamız oluyor.
Bu işler bu kadar basit mi ya? Biz de mi yapsak ya? Çikolata işine mi girsek acaba?
Gıda boyası varsa yapılabilir babası.
Melisa onları yememen lazım çünkü.
Ben şöyle yapayım. Bana bu beni.
Tamam, ondan veririz aşkım sana.
Vereceğiz aşkım. Bir bakar mısın?
Bir dakika baba versin.
Allah'ım.
Bekle baba versin.
Hayır, bak, bak.
Bakalım arkadaşlar, böyle karıştırıyoruz.
Hayır, hayır, bunların hepsini ver.
Hepsini mi vereyim? Tamam. Buraya bırakayım.
Ama babası yiyecekmiş. Biz sadece deneme için az bir şey aldık zaten. Deniyoruz.
Çok güzel.
Evet. Bunu tüm çikolatalarımızı böyle getirdik buraya.
Sonra ne yapıyoruz?
Tamam. Sonra ucunu kesiyoruz babası. Nerede bu makasımızı bulamadım.
Evet. Melisa da tabii ki
Makası buraya koydum. Tamam. İnşallah olur çünkü ilk defa yapıyoruz. Biraz küçük keseceğim.
olmazsa sen yersin. Olursa biz yeriz.
Güzel bir şey ama ben beyaz çikolata sevmem.
Yani.
Ben seviyorum.
Babası bu kesmedi. Başka bir makasımızı alalım.
Melisa, sen ne yiyorsun baba?
Şöyle.
Çubuk gaga. Hı, güzel mi?
Tamam.
Tamam aşkım.
Şimdi <laughs> başlıyoruz
Hadi bakalım.
yapmaya. İnşallah olur.
Bu ne? Şimdi ne yapıyoruz biz?
Yolka çikolataları, yani yeni yıl çikolataları.
Yolka. Aa. Vay vay vay. Peki bu donduracak mıyız bunu?
Evet.
Oh my god. Çok güzel ya.
Nasıl Melisa?
İyi.
Güzel oldu mu bu?
Çok güzel değil mi kızım ya? Baksana.
Bir dakika. Burasında tıkandı sanki babası. Burası tıkandı mı ya?
Çikolata mı kalmadı?
Yok, kaldı. Tıkanmış gibi burasında poşet. Biraz tıkanmış.
Tekrar bir
Aa, orada şey erimeyen bir çikolata kapattı bizim şeyimizi. Ama olsun.
üç boyutlu. Vay vay vay, şu güzelliğe bak.
Yeni yıl ağaçları gibi babası. O şekilde yapıyoruz.
Evet, gerçekten öyle oldu şu anda.
Buradan yapalım.
Yapacak mıyız?
Ne?
Donduracağız kızım.
Ne?
Donduracağız. Ve sonra yiyeceğiz, tamam mı?
Akşam yersiniz, tamam mı babacığım?
Hayır, şimdi yeriz.
Tamam, donsun önce.
Bak donsun o. <laughs>
Yeriz tabii ki ama donsun. Biraz buraları.
Bir de bence ortadan teğet geçersen şey gibi.
Bir dakika. Melisa, biz küçük tanesini yapayım çünkü çikolata ziyan olmasın.
Ben daha mı yapacağım? Çok mu kaldı?
Birazcık kalmış babası.
Hadi ona da küçük çam ağacı yap.
Bence
Hadi mi yapacaksınız?
Yeter bu kadar aşkım.
biz 4 kişiyiz ya Melisa.
Hı hı. Aha.
Herkese yapıyoruz değil mi? Babaya da.
Gerçekten çok güzel görünüyor.
Ama bir bunda kalmaz bir şey.
Kalır kalır. Baba yemez, sen yersin Melisa benim hakkım.
Biraz donmaya başladığı için biraz zorlanıyor insan ama gerçekten çok güzel oluyor.
Tamam, yeter.
Biraz sadık ben.
Ve şimdi ne yapıyoruz Melisa? Bunlardan koyuyoruz değil mi?
Aa!
Gerçek yeni yıl ağacı gibi olsun babası, nasıl?
Vay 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 vay.
Bu da şekerler, yenilebilecek şekerler babası.
<laughs> Öptüm herkesi buradaki.
Öptün mü herkes?
Tamam. Altın rengindekini de yapalım mı birazcık?
Hı? Anlıyorum.
Evet.
Ve mor. Mor yapalım, mor da yapalım, mor.
Altın renginde de koyalım. Tamam, en başına yıldızımız yok ama böyle bir şey koyalım.
Ben şimdi onları yakından çekerim bir de.
Ben mor istiyorum.
Değil mi?
Hı hı.
Sen onları yap.
Tamam, mor da koyacağım anne.
Sanki böyle gerçekten yolka gibi oldu. Yeni yıl ağacı gibi oldu.
Yolka biz Rusça diyoruz arkadaşlar. <laughs> O yüzden şaşırmayın.
Evet. Yolka yani yeni yıl ağacı.
Böyle. Evet.
Tam böyle bir de bana led ışık yapsak. Ne dersin?
Ay yok.
Yansa böyle. Yanan çikolata yeni. Marketlere pazarlarız.
Tamam.
Yalnız enfes gözükmüyor mu arkadaşlar?
Yıldız var, var, yıldız var.
Baksanıza.
Evet. Melisa babası mor da istiyor.
Gerçekten.
O yüzden mor, mavi koyalım.
Mor da mı istiyorsun aşkım? Tamam.
Evet. İstediği gibi olsun kızımızın. Pembe işte.
Aa, pembe.
Evet. Anne hepsinden koydu.
Bak. Buraya da koyalım böyle. Ve buraya. Ve şimdi ne yapıyoruz?
Neyse, gerçekten çok güzel oldu.
Donduruyoruz.
Evet, bunları buzdolaba koyuyoruz arkadaşlar.
Donduruyoruz.
Sonra size mutlaka ve mutlaka göstereceğiz. Onları erit nasıl gözüküyor ve nasıl, güzel mi değil mi? Melisa tadına bakacak, doğru mu?
Hı?
Evet arkadaşlar, o zaman videonun devamında görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bakıyoruz. Bizim çikolatamız olmuş mu olmamış mı? Melisa olmuş mu sence? <gasps> Çok güzel. Baksana Melisa, bu ne? Bence bunlar olmuş. Melisa, alalım mı?
Evet.
Tamam, o zaman tabağını getirelim hızlıca.
Yalan.
Getir. Anam bakalım. Tabağa bir bakalım mı arkadaşlar, bir bakar mısınız?
Bu bizde yoktu.
Melisa yeni bir tabak aldı.
Bu bizde yoktu.
Evet, yeni aldın değil mi bu tabağı? Tamam Melisa. Al tek tek ağaçlarımızı.
Ali buradan.
Evet, yavaşça al, koy buraya tabağa.
Hop.
İnanılmaz arkadaşlar, yapabilirsiniz. Gerçekten aynı çam ağacı gibi, yeni yılbaşı ağacı gibi oldu.
Hamur gibi.
Evet, tamam. Başında da bakın altın böyle yıldızlarımız yoktu. Yıldız da alıp koyabilirsiniz.
Aa, bu yer kabını.
Evet, onu da bir koyalım. İn, çevir.
Gel kabını.
Çevir annem, üzerine koy. <gasps> İnanılmaz güzel arkadaşlar.
Tadına bakayım mı?
Tamam Melisa, bir dakika dur. Bir dakika dur. Orada bakacağız, tamam mı? Bir dakika, biz bunu böyle koyalım, geçelim salona.
Arkadaşlar bu pişti.
Evet, Melisa bugün çikolata yaptı annesiyle birlikte ve tadına bakıyorsun.
Ne oldu? Tadına bakayım mı?
<laughs> Evet. Nasıl?
Hı?
Üzerinde şekerler de olduğu için Melisa kıtır kıtır yiyor. Güzel olmuş mu? Bir bakalım arkadaşlar, bir bakar mısınız? Melisa kafasını yedi de ben size böyle göstereyim. İnanılmaz, aynı ağaç. Herkese tavsiye ediyoruz. Bakın hiç bir şey gerek yok.
Bu da hep değil mi?
Ucuz oluyor almaktansa.
Hep değil mi?
Gerçekten çok güzel. O zaman arkadaşlara ne diyoruz Melisa?
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bize abone olun.
Abone olun.
Evet, like koyun mutlaka. Ve gerçekten çok güzel bir tarif değil mi annem?
Like koyun.
Çok güzel bir oldu. Bay bay arkadaşlar. Öpüyoruz sizi. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Hoşçakalın.